Sevgili birinci sınıflar E K A'ya hoş geldiniz. Sizinle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde I sesini hissettik ve tanıdık. Şu anda ise I sesini okuyacağız ve yazacağız. Hemen başlayalım o zaman. I sesi görmüş olduğunuz gibi yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi çizdiğimizde ne oluyor? I sesini tamamlamış oluyoruz. Peki bunu çizgilerin içerisine nasıl koyacağız? Bilmiş olduğunuz gibi bir, iki ve üç tane çizgimiz vardı. I sesi alttaki satıra yazıyoruz ve ilk iki çizgiye ne yapacak? Değecek. Büyük I sesi ise şu üç çizgiye ne olması gerekiyor? Değmesi gerekiyor ve iki satır içine yazmamız gerekiyor. I sesinin yazımı zaten kolay. Dikkat etmeniz gereken şey yukarıdan aşağıya. Kuralları çok iyi yapmamız gerekiyor. Bilmemiz gerekiyor. I, I, I. Bütün yazılarınızı en az üç kere yazalım. I ve N sesi birleşmiş. Ne olmuş? In. Ben birer kere yazacağım. Sizin ise üç kere yazmanızı istiyorum. Üç kere yazalım, oldu mu? In. Yazarken okuyalım. In. Uzatmıyoruz hiçbir zaman. I ve T sesi birleşiyor. Ne oldu? It. Hemen yazalım. I ve I ve T sesi birleşti. Tekrar şöyle alayım. I ve T sesi birleşti. Ne oldu? It. Çok güzel. I ve L birleşti. Ne oluyormuş? Il. Yazalım. I, I, Il. Üç tane yazıyoruz. I ve R birleşiyor. Ne oluyor? Ir. I, R. Bu kadar. N ve I birleşiyor. Ne oluyor? N. Hemen yazalım. N, I, N. Evet, T ve I birleşiyor. Ne oluyormuş? T. Hemen yazalım. T, I, T yazarken de okuyalım. T. L ve I birleşiyor. Ne oldu? L. L, I, L. K ve I birleşti. Ne oldu? K. Hemen şöyle yapalım. K geldi. I geldi. Ne oldu? K. R ve I birleşti. Ne oldu? R. R, I, R. A ve N birleşti. Anı. A, N, anı. A ve R birleşti bu sefer. Arı. A, R, arı. Al ve T birleştiği zaman ne oluyor? Altı. En az üç kere yazıyoruz. Al, T. Ar ve T birleşti. Artı.
A, R, T. K ve T birleşti. Ne oldu? Katı. Üç çizgimize değiyor. K, A, K, T ve I ne oldu? Katı. At ve L birleştiği zaman ne oluyor? Atlı. Okuyalım. A, at, L. At ve K birleştiği zaman ne oluyormuş? At, K. A, at, K. A ve tık birleştiği zaman ne oluyor? Atık. A, tık. Tar ve T birleştiği zaman ne oluyor? Tartı. Tar, T uzatmadan tartı. Tır ve nak birleştiği zaman tır, nak. T, I, tır, n, a, na, bakın. Tır, tır, na, k geliyor. Tırnak. Ne oldu? Tırnak. I, lık. Ilık. I, L, bak I, L, k getiriyoruz sonuna. Ilık. Şimdi bakalım görsel okuma metinlerimize geçiyoruz. Tar, t, tartı. Bakıyoruz. T, A, ta, r, tar, t. Bakalım altın, altın. Şöyle yapalım. A, al, t, t, altın, altın. Evet, bu etkinliğimizi biliyoruz. Hecelerini yapacağız. Sözcüklerin sonlarını ekleyeceğiz. L ve lık. Al, lı, kat, lı, tat, lı. Şimdi bakalım lık hecemizi ekleyeceğiz. Al, lık, kat, lık, ortak, lık. Şimdi l ve r hecelerimizi ekleyeceğiz. At, k, l, atkılı, k, k, l, kalı olmuş. Önüne biz ne ekleyelim? Şöyle t ve o eklediğimiz zaman ne olur? To, k, l, ya, l. Şimdi R'yi ekleyeceğiz. Ekleyelim mi? T, R, K, R, Y, R. Bu kadar. T, R, K, R, Y, R. Karışık verilen hecelerden kelime oluşturacağız. L ve at var. O zaman ne olması gerekiyor? Şöyle yapalım. A, at, L. Şu T sesinin şuraya değmesi gerekiyor. Onu söyleyelim. Atlı. Bakalım. Atlı. Doğru yazmışız. T, kır, t. Hmm, tıkırtı. Doğru olmuş. Şöyle yapalım o zaman. T, kır, t. T, şöyle değil mi? T. Bakın şurada şöyle bir eğik yaptım. Bu yanlış oldu. Bunu şöyle düz getirmemiz gerekiyor. Şöyle kıvıracağız. T. T. K sesi üçüne de dokunuyor, hatırlayalım. K, tıkı, tıkır, şöyle t, tıkır, t. Bakalım mı? T, kır, t. Bakalım yine aynı şekilde lık, lak, ku. Anam. Lık, lak, ku. Ku, lak, lık. Hemen yazalım o zaman. Bulmuşken. Ku, lak yazacağız. Ku, lak, lık. Kulaklık. Bu kadar. Bakalım. Kulaklık. Şimdi okuma çalışmalarımızı yapacağız. Aynı şekilde hece arkasından kelime çalışmamız olacak. Hadi okuyalım o zaman. Tak, t, la, le, tak, t, la, le, ta, k, tak, t, la, le, i, ki, ta, k, tak, t, la, le, i, ki, al, tın, ta, k, tak, t. Şimdi siliyorum burayı. Kelime çalışması yapacağız. Taktı. Lale taktı. Lale takı taktı. Lale iki takı taktı. Lale iki altın takı taktı. Şimdi göz çalışması. Taktı. Lale taktı. Lale takı taktı. Lale iki takı taktı. Lale iki altın takı taktı. Bu kadar.
Şimdi yine aynı şekilde cümle çalışması yapacağız. Okuyalım bakalım. O, kul, altı, katlı, anıl, renkli, tır, tı, la, kırıntı, at, e, la, artık, tartıl, o, kan, kırk, litre, li, mo, na, ta, al, ta, ner, bir, a, n, an, lat, ut, ku, o, tır, ki, ra, lık. Evet, hecelerimizi okuduk. Heceleri birkaç kere bu şekilde hece çalışmalarını dinleseniz, kendiniz okumaya çalışsanız çok güzel olur. Ondan sonra kelime çalışmalarımıza geçeceğiz. Kelime okuma çalışmalarımıza. Okul altı katlı. Anıl renkli tırtıla kırıntı at. Ela artık tartıl. Okan kırk litre limonata al. Taner bir anı anlat. Utku o tır kiralık. Şimdi göz çalışması yapalım. Okul altı katlı. Anıl renkli tırtıla kırıntı at. Ela artık tartıl. Okan kırk litre limonata al. Taner bir anı anlat. Utku o tır kiralık. Evet, I sesi ile olan okuma çalışmalarımız burada bitmiş bulunuyor. Ben, benim sizden istediğim şey içinde I sesi olan bir cümle yazmanızı istiyorum. Ve yorumları yazarsanız çok memnun olurum. Dersimiz burada bitmiştir. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.